Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta RTX'i nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Benim Minecraft Bedrock sürümüm var. Tamam mı? Tarayıcıya girip Minecraft Bedrock için Vanilla RTX yazıyoruz. Bu siteye girip indiriyoruz. İşte bu veya diğerlerinden herhangi birini indirebilirsiniz. Aslında hangisini seçtiğiniz önemli değil. Sayfayı kaydırıp indiriyoruz. İşte burada. Sonra bu mavi düğmeye tıklıyoruz. Ve indirme başlayacak. Hemen şu Automated 5 script dosyasını indirmenizi öneririm. Başlamadan önce bunu açın. Buraya çift tıklayın ve Minecraft RTX hemen başlayacak. Şimdi yükleniyor. Ayarlara tıklayın. Global kaynaklar kısmında Vanilla RTX aktif olmalı. Sonra video ayarları. Burada hemen Ray Tracing var. Gördüğünüz gibi açık. Hemen başlatıp ayarlarını yapabilirsiniz. Sonra oynaya tıklıyoruz. İstediğimiz dünyayı seçiyoruz. Kaynak paketlerine tıklayıp Vanilla RTX'i seçiyoruz. Tamam mı? Gerekirse buradan da ekleyebilirsiniz. Ve oynaya tıklıyoruz. İşte Minecraft RTX dünyamız. Bu kadar. Ben Waylohr'dım. Videoyu beğenip kanala abone olun. Herkese güle güle.